Bismillahirrahmanirrahim. Benim Ehsin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Mehmet ve Senem Borazan ruhuna El Fatiha. Su kuyusu. Biz şimdi Pakistan'ın şehrin Pencap'tayız. Biz İslamabad'dan yedi yüz on beş kilometre uzaktayız. Bu koyunu ismini Şeyh Hüseyin Vala saygıdeğer Avrupa Yardım Vakfılar. Birazdan inşallah Ayşe Hüseyin'in, Ayşe Hanımefendi'nin koyunun korumacı kapısmanından anne babasını adına vakfedenleri Mehmet ve Senem Borazan ismi kusuyunu açılışını yapacağız. Allah Ayşe Hanımefendi uzun sağlık ve sıhhatli bir ömür versin. Vefat eden anne babasını mekanı cennet olsun. Ve bu sadaka-i cariye olarak kabul buyursun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Kıyamet günü, kıyamet günü müminin bunları cennetten ve ahiretten sevap kılsın. Allah sizlerinden razı olsun ve tıpkı bu mazlumları yardımdan olduğunu gibi dünyada ve ahirette yardımcısı olsun. Mehmet Beyefendi ve Senem Efendi'ye Firdevs cennetlerini kabul etsin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme komşu eylesin.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.